İşte başlıyoruz.
Evet, çalıştıralım aracımızı. Selamünaleyküm dostlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Evet, sahil seyahat aracımız mavi boyamalı. Gerçekten çok ihtişamlı duruyor. Neredeyiz? Dostlar, Samsun'dayız. Samsun Otogar'dan çıkışımızı yapacağız. Non-stop, duraksız bir şekilde Trabzon'a kadar devam edeceğiz. Samsun-Trabzon seferimiz olacak. Evet, perondan çıkışımızı yapıyoruz. Yolcularımızı aldık aracımıza. Evet, aynamızı da açtık. Hadi bakalım, selamımızı da verdik. Kalanlara selam. Biz yollara devam.
Sola dönün.
Evet, bu Man otobüsünü kullanmak da gerçekten ayrı bir keyif veriyor.
Düz ilerleyin.
Genel olarak otobüs modları keyif veriyor, öyle söyleyeyim. Tıra göre daha böyle alçak.
Soldan devam edin.
O yüzden hani daha böyle gidişatı daha zevk veriyor otobüsün. Tır yüksek kaldığı için böyle şey oluyor biraz. Yerine göre değişiyor tabii ama alçak araçta daha böyle hızlı gidiyormuş gibi bir etki veriyor. Bu arada az daha çarpacaktık. Evet, Karadeniz bağlantı yolundayız. Bağlantı demişim yani. Karadeniz sahil yolu. Girdik sahil yoluna. Bu yol bizi doğruca sırasıyla Ordu, Giresun, ardından son durağımız Trabzon'a götürecek. Güzel, keyifli bir sefer olur inşallah. Kazasız belasız diyelim. Evet, bir ışıklar var. Evet, yeşil yandı. Işığı görmedim ama aynadan yandaki tırın hareket ettiğini görünce dedim ışık yandı herhalde. Basalım gaza. Evet, sizler nasılsınız dostlar? Umarım neşeniz, keyfiniz yerindedir. Her şey gönlünüzce olsun.
Bu arada hız limitini de kaldırdım zaten. Otobüs dediğin hızlı gider. 120'ye kadar falan yolumuz var yani. Otobüsler için galiba hız şeyi ya 100 olması lazım ya da 110. Öyle hatırlıyorum. Otomobillerde 120, 130, 140 otoyolun şeyine göre değişiyor bunlar. En yüksek hız yapabileceğimiz otoyol Kuzey Marmara Otoyolu. İstanbul'un bu Karadeniz tarafından yapılan o yeni 4 şeritli otoyol var. Orası hız yapma bakımından en çok hız yapabileceğiniz yer. Bayağı geniş bir otoban, 4 şerit zaten. Çok da araç olmuyor o otoyolda. Gerçekten güzel bir otoyol oldu. Biraz fiyatı biraz cep yakıyor. Onun dışında güzel yani. Trafikle uğraşmayayım diyorsanız tercihiniz olsun yani. Otobüsler orayı kullanıyor genelde. Otobüs, tırlar, bu ağır vasıtaları özellikle Kuzey Marmara Otoyolu, bu 3. köprünün olduğu, Yavuz Sultan Selim'in olduğu yol zorunlu kılındı. Diğer türlü 15 Temmuz Şehitler Köprüsü'nde, bir de Fatih Sultan Mehmet Köprüsü'nde yoğunluk yapmış olacaklardı. Bu yoğunluğun da önüne geçmek adına güzel bir çalışma oldu yani. Trafik bir nebze olsun daha rahatladı. Evet, aracımız parlıyor. İşten de görün istedim. Eyvah, <laughs> çarptık. Neyse, dış kameradayız. Olacak o kadar. Evet, geçtik kokpitimize. 120 ile falan gidiyoruz. Evet, bir tabela var. Nereymiş bura? Ordu diyor. İyi, Ordu'ya da geldik. Her an ışıklar çıkabilir. Yavaşlayalım.
Evet, ışık var. Evet dostlar, Ordu'yu da bitirdik. Ordu'dan çıkışımızı yaptık. Giresun'a doğru ilerliyoruz şu anda. Havamız da güzel. Bol yeşillik var zaten. Klasik Karadeniz iklimi. Sizi bir sollayalım. 100 kilometre üzeri serbest sürüş için 50 TP verdi bize. <clears throat> Evet, keyifli bir yolculuk. Relax bir sefer. Rahat rahat gidiyoruz vallahi. Çok da trafik yok. Evet, bu arada Giresun'a da girdik. Giresun tabelasını gördük. Burada da ışıklar çıkabilir. Yavaşladık o yüzden. Evet. Otobüsün rölanti sesi de gerçekten çok iyi, çok başarılı. Gır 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 ediyor böyle. Tatlı bir rölanti sesi var. Giresun merkezdeyiz. Yolun yarıdan fazlasını geçtik. Az bir mesafemiz kaldı artık. Giresun'dan sonra Trabzon geliyor zaten. Pek bir şey kalmadı bundan sonra. Giresun'da bayağı geniş yapmışlar binalar falan. Oyuncuyuz Biz Mods ekibine teşekkürler, saygılar, selamlar. Ellerine kollarına sağlık gerçekten. Evet, Trabzon'a girdik. Trabzon tabelası biraz hızlı olmadı mı ya? Giresun biter bitmez Trabzon'a girdik. Ama bayağı bir yol var yine herhalde. Tünel münel geçiyoruz. Şu an şehir içi şeyi gözükmedi navigasyonda.
Evet, Akçabat. Ha, Trabzon keşfedildi dedi. Şu an yeni yeni şehrin içine gireceğiz herhalde. Evet, bir üst geçidimiz var. Bu arada şehir manzarası efsane. Güzel bir şehirleşme şeyi yapmışlar. Güzel olmuş yani. Üst geçitler falan, binalar, tabelalar, ağaçlandırmalar. Bu arada o kadar detay var ki bilgisayar FPS düşüşüne uğradı yani. 40'lara kadar falan düşüyor. Arada bir kısa kısa düşüşler oluyor.
Düz ilerleyin.
Evet, solda TMO'nun şeyini yapmışlar. Toprak Mahsulleri Ofisi'nin şirketi var. Oradan yük alınabiliyor herhalde. Girişi falan da vardı.
Sağda kalın ve sonra sağdan çıkın.
Evet, Opet. Severiz.
Sağ çıkışı kullanın.
Erzurum, Gümüşhane, bir de otogar yazıyordu galiba. Evet, güzel olmuş gerçekten. Yapanın emeğine koluna sağlık. Petrol Ofisi, Opet, Shell. Yani var da var. Gerçekten çok detaylı bir çalışma olmuş. Evet, otogara da vardık.
Döner kavşakta ilk çıkışı kullanın.
Sağda hemen göründü otogarımız.
Şimdiki çıkışı kullanın.
Girişimizi yapalım bakalım.
Son durağa geldiniz.
Evet, sinyal koyduk. Şöyle genişten alalım. Biraz fazla geniş aldık herhalde. Selam vermeye hazırım. Evet, selam verdik. Ben geldim. Şöyle iki Ali Osman Ulusoy otobüsünün arasına park ettik. Evet dostlar, videomu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma abone değilseniz abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Instagram Kadir Karaman Official hesabımı da takip ederseniz ayrıca sevinirim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.